Allah bağışlasın.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim için son derece kıymetli ve anlamlı bir adımdır. Altı yerleridir. Bu nedenle ailelerin desteği sağlıklı bir gelişim için çok önemlidir. Yanlarında olacağız ve onlara rehberlik edeceğiz. Düzenli katılım
Bebek Gelişim Merkezi erken çocukluk dönemini kapsayan eğitici ve destekleyici uygulamaları içeren Yenişehir Modeli projemizin çok önemli bir parçası olacak. Erken çocukluk gelişiminin önemine olan farkındalığımızla açtığımız bu merkezin de diğer çalışmalarımız gibi kentimizde, ülkemizde örnek olmasını diliyoruz. Bu projemizle ülkemizde sıfır üç yaş dönemine yönelik eğitim faaliyetleri e, destekle, daha fazla desteklenmesi gerektiğinin altını çiziyoruz ve az önce ifade ettiğim gibi çocuğun gelişiminde sıfır üç yaşın ne kadar önemli olduğu gerçeğini ifade ediyoruz. Bebek Gelişim Merkezimiz e, bu ilhamı verecektir diye düşünüyorum. Çocukların doğdukları andan itibaren ebeveyn desteği kadar akranlarıyla etkileşmede olmaları ve sosyal becerilerini geliştirecek ortamlarda bulunmalarını çok önemsiyoruz. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Akranlarıyla so- sosyalleşebilecekleri alanlar, bebeklerin dil ve motor becerilerin gelişimine yapacakları ve bilişsel becerilerin gelişimine yapacakları katkıları hepimiz biliyoruz ve biz bu alana yatırım yapıyoruz. İşte bu bilimsel bilgi ve ihtiyaçtan hareketle Türkiye'de uygulama bakımından ilk olacak Bebek Gelişim Merkezimizi hayata geçirdik. altı aylık ve o otuz altı aylık süreçte olan bebeklerimiz buradan hizmet alacaklar. Hedefimiz çocuklarımızı en erken dönemden itibaren sosyalleşmelerini sağlamak, öğrenci, öğrenim becerilerini geliştirmek ve sağlıklı bir gelişim süreci içerisinde olmalarını sağlamak. Programa dahil olan çocuklarımızı gelişim değerlendirme sürecine tabi tutuyoruz. Biz dedim ya, çocuklarımız önce sağlıklı olacak, sonra iyi eğitimli olacak. Bu iki unsuru da gerçekleştirmek için bunun üzerine ne koyduk? otuz altı aydan sonra beceri temelli eğitim merkezlerimizi koyduk.
Onun üzerine ne koyuyoruz? Şimdi bir de ilkokul koyuyoruz. Bu ilkokulu da gerçekleştirdiğimizde umut ediyorum ki orada da çok güzel sonuçlar alacağız. O altı otuz altı aylık süreçte çocuklarımız burada o altı dokuz ay, on on dört ay, on beş yirmi bir ve yirmi iki otuz altı aylık gruplara ayrılıyor. Burada hem oyun oynuyorlar hem de yaştaşlarından öğreniyorlar. Bu sürece emek veren, bu merkezi hayata geçiren ekibimize, bütün çalışan arkadaşlarıma, emektarlarımıza ve her zaman yanımızda olan sen, sizler, değerli dostlarım, değerli hemşerilerime yürekten teşekkürü bir borç biliyorum. Bebek Gelişim Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun.
Beren Özbey.
Peki bebek Al çocuğun annesi ne dedi anlıyor musun? Bazı yerlerde. Diyorum sizi. Hayırlı uğurlu olsun çocuklarımıza, güzel şeyler yapsın. Evet, buradayız. Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Burası olacaktı. Evet, bugün şansımız denizlerden açıldı. Ne güzel, ülke deniz. Siz hangi mahalleden? Anam var. Geliyor musun? Bak bak bak. Bak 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 bak. Çok büyük bir alan olmamakla beraber e, dar alanda. E, iş sıfır üç yaş değil. Biz biz.
Teşekkürler.